Peygamberimiz bir gün Kabe'nin yanında namaz kılıyordu. Kureyş müşriklerinden bir grup da oradaydı. Aralarından Ebu Cehil şöyle dedi.
Bu adamın burada böyle hareketler yapmasına tahammül edemiyorum. Görünmeyen ilahına ibadet mi ediyormuş ne? Hey! Gelin bakalım. Hanginiz az önce boğazlanan devenin işkembesini getirip de o secdeye kapandığında üstüne koyar ha?
Ebu Cehil, zekana hayran.
Ben koyarım. Tutun şunun ucundan. <clears throat> Aldı. Az daha yürüdük mü tamamdır. <clears throat> Hadi biraz daha. <laughs> İşte oldu.
Ne yapıyor bunlar? Fatıma buralardaydı, ona haber vereyim.